Başladı, ben oyun oynuyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Kurt Adam oynuyoruz. Yanımda Ahmet var.
Kurt kurt anlamıyor musun? Kurt ne? Kurt kurt.
<laughs> Ve Hatice.
Bizim çantamız nerede?
Okçu başka birini vurdu.
Doğru vurdu.
Başka birini vurdu. Süre bitti, ondan bitti lan. Aa, bir kişi ölmüş, Rigby. Onu da okçu vurdu ve ve kurt ha, Hatice'ydi. Hiç kimseyi öldüremedi. Ne diyeceksin Hatice?
Evet. Ee, şimdi ben oyuna girer girmez oldum. Ve sizi öpüyorum ama sizi öpmeden önce bir şey razı olmam gerek.
Zaten.
Ne olur.
Ve kardeşim de var yanımda.
Beraber oynayalım hadi. Roblox yüklenmedi benim.
Ne olur abone olar mısınız?
Olar.
Bakın
<laughs>
Benim oldu.
olur musunuz?
on bin beş yüz abone
Benim de
iki bin beş yüz like istiyorum ya da bir milyar.
olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kanalıma.
iki bin beş yüz milyar.
Kapıyı kapat.
Gerekiyor.
Ayağımla kapatıyorum.
İkinci Brookhaven'ın ikinci bölüm serisi gelmek üzere arkadaşlar. Merak etmeyin.
Kapıyı kapatın.
Yarın ya da bir saat sonra.
Günde sekiz video.
Ya da on beş dakika sonra ya da on dakika sonra.
Anne. Hatice şimdi.
Anneyi çağırma be. Evet arkadaşlar.
Acaba bu sefer ne olacak?
Hiç kimse ne olduğunu söylemeyecek birbirine.
Evet. Söylemek yok kesinlikle.
Ha, arkadaşlar siz benim ne olduğumu görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben de bu aralar e, YouTube kanalı açmak istiyorum ama açamıyorum. Ben şu an Ahmet'le beraber oynamak istiyorum.
Bak ben de kurt. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Kurt geliyor peşimden. Kesin kurt. Ahmet kesin kurttur arkadaşlar. Kurt ki? Lan okçu kim?
Ahmet'in bana sinsi bir bakışı var arkadaşlar.
Ahmet kurtmuş arkadaşlar. Bir değişik bakıyor değil mi? Evet diyor. Kurt gibi ağlıyor.
Ahmet'i görüyorum, yanına gelecek. Kar kar yapacağım seni.
Ahmet benim gizli yerimi bilmediği için ben çok gizli bir yerde saklanıyorum arkadaşlar.
Kardeşim ben değilim ki.
Ç ile başlıyor, I ile bitiyor arkadaşlar. Siz anladınız.
Ç'yle başlı ı'lı mı bitiyor?
Çalı, çalı.
Söyleme.
Çalı değil. Ben biliyorum ki seni.
İsmin mi Ç'yle başlığıyla bitiyor?
Hayır.
Değil.
Ee, geldiğim yer.
Çalıyla ben onun nerede olduğunu biliyorum. Görüyorum bile.
Arkadaşlarıma söyleyeyim de geleyim ben. Kapıyı kapatacağım.
Yapıyor.
Ben onu görüyorum bile.
Gerek yok.
Arkadaşlar bizi bir milyon edersiniz inşallah.
Evin arkasındaki var ya. Evin arkasının evin arkasındaki iki ağaç var ya soldaki. Sol tarafın ağacı. Şu dümdüz giden yer. Orada.
Arkadaşlar bizi çok üzüyorsunuz. elli kişi izliyor. Hepsi de iki like oluyor.
Arkadaşlar öldük mü ya? Böyle şey mi olur lan?
Lan durun lan, bunun ismini Ahmet mi?
Hatice Alder'miş.
Allah.
Ahmet kimmiş?
Kim kız? Bu kim?
Ahmet A- Ahmet ölmüş.
Abi şu kim? Hatice.
Ay Nigel kim ha? Okçu Nigel.
Aa, Hatice'ymiş kurt. Hayır.
Hatice kurt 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 geliyor arkandan.
Ben çaldım. Ölmedim ki.
Kurt beni.
Kazandırdım.
Ay. Ahmet mi kurttu?
Ha, evet.
Lan Ahmet kurttu.
Hayır. Ya hayır ama ölmüştü. Öldüm ben. Ben kazandırdım değil mi size?
Evet aferin. Bana, bana para gelmedi ki. <laughs> Arkadaşlar ilk turu Hatice bitirdi bir sıfır sıfır. Hatice bir bir sıfırız.
Bin. Arkadaşlar bu yolda tek başıma gittim. Tek başıma da yola koyuldum.
Ama sen hep ama sen hep saklandın. Biz hep dolaştık.
Tamam ben de dolaştım.
<laughs> Neyse bakalım şimdi ne olacak? Ben, ben de bu arada bak oldu.
Çok merak ediyorum. Hiç kimse kendini söylemiyor.
Evet arkadaşlar siz gö- görüyorsunuz ne olduğumu.
Oldu.
Herkesi öldüreceğiz bu tur.
Oldu.
Bu tur herkesi öldüre öldüreceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sizi öldürürüm arkadaşlar.
Aa buradaki lamba gitmiş.
Arkadaşlar öldüreyim mi sizi?
Aa buradaki lamba... Aa ben, ben Ahmet'in kim, kim olduğunu buldum. Ahmet İbiş. Mavi saçlı kız.
Öldüreyim.
Herhalde. Çünkü, çünkü Ahmet'in in- interneti biraz kötüydü ve bu İbiş de donuyor. Lan bu ne lan, arkamızda biri geliyor siyah, siyah kovboy. Aa, aa.
Ahmet ben okçuyum da. E, kurt nerede istersen öldürebilirim. Arkamdan birisi şey geliyor. Kurt geldi lan. Allah belanı.
Kurt mu geldi?
Kurt ile. İle yazıyor. İle. İle yazıyor.
Ha
Lan arkamdan birisi gelip duruyor lan. Oğlum git lan. Hatice ile işe.
Hadi arkada.
Kurt ile. Lan oğlum. Oğlum gelme dedim arkamdan ya.
Ben de <laughs>
Lan gelme dedim.
Ben de arkamdaki. <laughs> Ben böyle düştüm.
Dur ben.
<laughs>
Arkadaşlar ya. Lan ben de diyorum kurt gibi geliyor ya. Ahmet mi kurt?
Üç, üç kişi kalmış arkadaşlar.
Emir iki yüz on aman iki bin on iki can. Ne Allah.
Ahmet de ölmüş. Hiç kimse kazanamadı. Biz direkt diğer tura geçelim arkadaşlar.
Tırnak Oliver öldü.
Bir kişi kaldı arkadaşlar. Bir...
İbiş. İbiş hadi bize bunu kazandırmaya.
Babasıdır
Öpüş öpüş.
Abdullah.
Ben siz ne diyor Allah Allah. Aa İbiş daha yukarıda.
Aşkım halime.
İbiş ölmek üzere şu an arkadaşlar.
O İbiş oraya nasıl çıktı?
Öldü, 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 öldü.
İbiş. İbiş çok tırmanmaya çalışıyor ama bir yol bulamıyor arkadaşlar.
İbiş aga. Onun adı İbiş aga'dır. Her zaman yere düşer. <laughs> Aa.
Aa!
Aga be.
İyi bir şaka.
A arkadaşlar sadece Nora olanlar bir de kurt oluyor, onu öğrendik.
Biri sahteci yazmış.
Ne?
Biri sahteci yazmış.
Nereden biliyorsun?
Çünkü şurada H harfini gördüm. <laughs>
Tamam işte. <laughs> Jiyanları bulanık. Yok ama onu kapat ya. Bizi kaçma.
Arkadaşlar
Daha video çekiyor mu?
yani e, size şöyle söyleyebilirim.
Ne?
Bu turda herkes sıfır aldı ama
Hacı yine de bir.
evet yine benim.
Ama benim ama benim param bir.
Benim param on.
Benim de
Bunu bununki de bir.
Benimki on.
<laughs> Şey yapsana Hatice. Ya da bir şey yapma.
Ben yapmak istemiyorum.
Paranı şu har haritalardan birine ver diyecektim de. Bir birinciye ver.
Ve, ve
Abi ben, ben, ben vereyim mi param sıfırlansın.
bak şu var ya, şu çok iğrenç. Şu karlı.
Aynen.
Değişik değişik odalar var. Onlardan üçünü.
Ve adamlar öldü öldürüyorlar boş boş. Hadi ben kurt olmalıyım. Abi inşallah ben kurt olurum.
Hadi bakalım kim kurtaracak? Ee, vampir köylü oynuyorduk biz. Aynı buna benziyordu işte birazcık. Ama yine olamadım her zamanki gibi.
Aynen.
Ahmet'te bir gizlilik gördüm ben arkadaşlar. Şu an Ahmet...
Oğlum ne gideni ya. Arkadaşlar bu sefer sak saklanacağız arkadaşlar. Ben bu sefer riske atmak istemiyorum. Ben, ben kazanmak istiyorum. Nereye saklansam?
Arkadaşlar ben direkt her zamanki yerime giderim.
Arkadaşlar bu kanala abone olunlar.
Allah Hatice seni öldürmeye geliyorum.
İnşallah Brawl Stars'tan herkes on tane karakter çıkar. <laughs>
Hatice?
Aa, yukarıda okçu var. Neyse ben aşağı saklanacağım.
Hatice? Hatice öldürmeye geleyim mi? Kardeşim. Hatice ablam benim abla. Yemin ederim ben.
geleyim mi?
Ben.
Sen ok sana Ay sen kurtsun sandım ya.
Kurt değilim.
Ben, ben dedim ya.
Ben kurdum. Hatice. Öldürmeye geleyim mi yerine?
Bana Ahmet kurt herhalde arkadaşlar.
Geleyim mi yerine? He? Bak kapıda biri var ya. Oğlum arkamdan geliyor. Allah!
Ne oldu lan? Lan ne oldu? Lan ne oldu?
Ahmet Kurt. Ahmet dur dur dur. Ahmet'in ismini yazacağım. Neydi benim ismim?
Ne?
Küçük abi.
Hangi Ahmet?
Daren.
Darren kim? Şu Ahmet mi?
Bak şu şu.
Ah bak bu.
Tamam. <laughs>
Lan sen ne kadar şeysin ha?
Bir dakika sen öldürmüşsün. Salaka.
Abo double yaptım. Kim kaldı acaba? Ben kurttum arkadaşlar.
Kaç? Çatıda sadece birisi kalmış.
Evet Rufus.
Evet arkadaşlar herkes çatıda.
Sadece üç kişi kalmış.
İnşallah bu maçı bize kazandırır Rufus.
Aha.
Geldi abiciğim. Kaçın kaçın abi kaçın.
Rufus dikkat.
Ya basma dur. Ve bir kişi kaldı ve o da aşağıda.
Nereden biliyorsunuz Ahmet Bey?
Avladım çünkü.
Siz neredesiniz?
Ben yukarı çıkacağım.
Ama e, gittiğiniz kişi şu an aşağıda.
Yukarıdan onu yukarıda. Biliyorum ben onun kafasına atlayacağım.
Kulakla buçuk.
Ben onun gittiği yere bulamıyorum.
Atlayamazsın. Atlayamazsın. Çünkü burada çocuk. Çünkü burada.
Aa, ora kolay.
Çocuk. Çocuk gelirse seni öldürür çünkü.
Rufus geliyor.
O yaycı kalmış.
Ama ora çok şey ya.
Kim kurt?
Ben.
Şerif kalmış sadece.
Abi kurtla.
Abi. Abi gel. Abi geldi, abi geldi.
Ama arka arkaya sıkıyor.
Sen misin Hatice?
Yo. Kim?
Ahmet.
Hangi abi?
Ahmet.
Şu mu?
Abin abi. Aha geldi.
Öldür lan!
Lan Rufus ne yapıyorsun?
Ya
Ben birim arkadaşlar. Kurt olan, kurt olarak kazanan da iki puan alıyor.
Hayır öyle bir şey yok ya.
kapat şunu, kapat.
Tamam hadi olmadı. Babaya götür lan. Ne kadar kapat. Hadi hadi ben de birim. Hatice bir, Ahmet sıfır. Çok iyi arkadaşlar. Bir tur daha atalım ve videoyu bitirelim.
Hayır bitirmek yok.
Niye lan?
Ya hayır.
Bir anda video bitebilir ama. De depolama al alana çok çünkü dolmuş olabilir. <laughs>
Şu an. Aa, bir kişi kurt olsun öyle gidelim ya.
Ve ben oldum işte. <laughs>
Ben oldum ki benim.
Bakayım.
Hayır.
Ama bak Ahmet yalan söyledi azıcık yine daha deminki gibi.
Evet benim. Vallahi kardeşinin kafasında bir şey var. Benim ne oldu kardeşim?
Aa ben buraya sıkıştım. Aa! Uçuyorum arkadaşlar.
Ne oldu benim?
Ben bir eşekten düştüm.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın değil mi?
Biz aşağı.